Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir ürün inceleme videosu ile karşınızdayım. Beaulis'in Perfect It 2 in 1 fondötenini ve kapatıcısını beraber deneyeceğiz. Bu iki aşamalı bir ürünmüş aslında, ikili ürünmüş. Hem fondöten hem de concealer olarak, yani kapatıcı olarak kullanabiliyorsunuz. Ürün inceleme videolarımda şunu yapmak istiyorum artık. Hem şu anki piyasa fiyatına bakalım hem de yorumlara bakalım. Bakalım bu ürün nasıl bir ürünmüş? Gerçekten güzel bir ürün mü? Gelin sizlerle beraber inceleyelim ve öğrenelim. Piyasa gerçekten çok pahalı olmaya başladı. Artık <coughs> bir öğrenci bile kendine bir şey almak istese 40 kere düşünür oldu. Kaldı ki aynı şey ben de bakıyorum. Yani indirimleri kovalıyorum resmen gerçekten. Piyasa çok pahalı. Yani şu ürün şu anda 139 TL. İndirimlerde ancak işte 80-90 civarında, o da düşerse hani alabiliyorsunuz. Ben de çok merak ettiğim için bugün deneyeceğim sizlerle. Şimdi Trendyol'da 139 TL, gratis'te şu anda ürün bulunmuyor. Eğer Trendyol'da linkini alabilirsem aşağı yorumlar kısmına sabitleyeceğim. İhtiyacınız varsa ve ürünü eğer videoda beğenirsek sizler de bakabilirsiniz. Bu arada bendeki rengi Ivory, yani en açık tonu diye düşünüyorum. Sanırım başka tonu da var ama galiba en açık bu sanırım. 131 bendeki Ivory rengi. Zaten yüzüm daha işte koluma ve vücuduma göre daha açık olduğu için bu yüzden açık renkli fondötenler tercih ediyorum. Şimdi değerlendirmesi 4.3'müş. Birazcık yorumlara da bakalım. Çok iyi, tavsiye ederim. Beğendim demiş biri. Kapatıcılığı pek iyi değilmiş demiş biri. Daha sonrasında kargodan sağlam geldi. Kokusu hoş, yapısı hoş ama kapatıcılığı yok demiş. Benim için bakalım kapatıcılığını şuradan alacağız. Şu benim küçük koyu göz halkalarımı bakalım kapatabiliyor mu? Yoksa kapatamıyor mu? Fiyatına göre gayet iyi demiş biri. Başka kapatıcılığı mükemmel demiş. Kremsi yapıda ama tam kapatmıyor. Concealer olarak kullanılmaz demiş biri. Tamam, genel olarak yani beğenilmiş sanırım. Uygun fiyatlı kategorisine koyabiliriz. Çünkü şöyle zaten bir kapatıcının fiyatı. Şu an mesela geçen gün ben Beaulis'in kapatıcısının ikincisini almak istiyordum. Bitti çünkü bendeki artık bitmek üzere kullana kullana ürünleri. Pale Almond rengi şu anda cildime en iyi uyan renk. Uygun fiyatlı da şu anda piyasada 80 lira, indirimde ancak 40'a düşüyor. İndirimleri kovalamam lazım. Bu bitsin ancak o şekilde alabilirim. Şimdi gelin ürünü sizlerle beraber deneyelim. Öncelikle ürünü açıyorum. Şöyle ben bunu şimdi itiraf edeyim. Elimde bir denemiştim. Çok merak etmiştim ilk geldiği zaman. Şöyle bir aplikatörü var. Tamamıyla bir kapatıcı aplikatörü. Böyle işte sıkmalı ya da işte spatula şeklinde değil. Şöyle bir kapatıcı aplikatörü var. Şöyle bir elimizin üstüne uygulayalım. Size de göstermek istiyorum. Şu şekilde. Bir şey diyeyim mi? Bence sanki şunun büyümüş hali gibi görünüyor. Yani aranızda kullananlar var mı? Bana aşağıda yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum.
Şöyle bir kapatıcılığı var. Bakalım nasılmış, yüzümüzde uygulayalım. Ürünü direkt aldım. Şu şekilde göz altlarıma getiriyorum. Burun kenarlarıma. Şöyle şu benlerimin olduğu kısma uygulayabilirim. Yani şöyle aslında kısaca her yere uygulayacağız. Yüzümün bir kısmını uygulayacağım. Diğer kısmını uygulamayacağım ki aradaki farkı sizlerle beraber görebilirim. Hatta sizi biraz daha yakına alayım. İsterseniz süngerle, isterseniz fırçayla, isterseniz de bu şekilde elinizle dağıtabilirsiniz. Ben iyi bir şekilde görebilmek için fırçayla uygulayacağım. Yüzümün sadece bir kısmını uygulayacağım ve bakalım başarılı mı, kullanılabilir mi? Beraber inceleyeceğiz. Şöyle göz altlarıma da güzelce yedireyim. Gözümün üstüne de uygulayacağım. Hem kapatıcı hem fondöten görevindeymiş. Eğer gerçekten günlük kullanıma uygun başarılı bir ürünse Beaulis'in kapatıcısını alacağım ama bu şekilde alırım. İkisini beraber görür diye düşünüyorum.
Size bir şey diyeyim mi?
Ben ürünü gayet beğendim bu arada. Şöyle bakıyorum aynamdan da kontrol ediyorum. Şöyle söyleyeyim, evet yorumlar bence haklı. Çok yüksek kapatıcılığı yok bence. Yani yüksek kapatıcı olsa şurayı komple kapatırdım. Ama sanki şu kapatıcıdan da daha iyi gibi duruyor. Yani buna 80 lira vereceğime az daha veririm. Fondöten kapatıcı alırım. Daha mantıklı sanki. Göz kapaklarımı da gayet kapattı. Yapısı, dokusu bence bununla aynı olduğunu düşünüyorum. Yani bence bu ürün bunun aynısı. Sadece biraz daha işte şekli değiştirilmiş hali diye düşünüyorum. Şu an ilk izlenim olarak yüzümdeki duruşunu beğendim ve bir şey diyeyim mi? Cildimle aynı rengi almışım. Siz de benim gibi eğer buğday tenlisiniz bakabilirsiniz. Her ne kadar şu anda ışığımız bugün biraz tuhaf. Bugün pek güneş yok. Biraz parçalı bulutlu havamız. Biraz şu an sanki yüzüm mavi duruyor gibi ama ürün tamamıyla ivory rengi tam olarak yüzümle aynı renk. Gayet güzel duruyor. Ben beğendim açıkçası. Kapatıcılığı da normal. Günlük kullanıma gayet uygun. Bence kullanabilirsiniz. Şimdi bu tarafa da süngerle bir uygulama yapalım. Bakalım süngerle nasıl duracak. Tabii şunu da söyleyeyim. Daha öncesinde de bunu fark ettim. Zaten eminim birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Nemli süngerle uygulama yaptığınızda ürünü zaten belli bir kısmını gördüğünüz gibi şu anda emiyor. Ancak bu şekilde kapatıcı fırçasıyla ya da bir fondöten fırçasıyla uyguladığınız zaman hem aslında ciltteki duruşunu daha iyi görebiliyorsunuz hem de aslında uzun vadede kullanabiliyorsunuz. Bunlar bir süreden sonra çatlamalar meydana geliyor eğer düzenli bir şekilde yıkamazsınız. Ama fırçalarda bu sorun olmuyor. Yıkayıp yıkayıp daha rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. O yüzden bu ara tercihim bu şekilde tok bir fırça yardımıyla kapatıcıyı yüzüme yedirmek daha güzel oluyor. Fiyatına yüksek diyebilirsiniz ama indirimlerde bence bir şans verebilirsiniz. Bence olabilir, neden olmasın.
Gayet günlük kullanıma uygun. Güzel. Cildinizde aynı tonu alırsanız bence güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Bu tarafı da uyguladık ve şu anda bu şekilde görünüyor. Bu tarafa normal bir fırça yardımıyla, bu tarafa da sünger tarafıyla uyguladım. Sünger kısmı her ne kadar emse de aslında ben süngerle uygulamayı ne yazık ki daha çok seviyorum. Bence daha böyle pürüzsüz ve güzel bir görünüm oluşuyor. Şimdi bunu bir pudra yardımıyla sabitleyelim. Şöyle Max Factor'ın bitmek üzere olan pudramı alıyorum. Şöyle yüzümü sabitleyelim bakalım. Şöyle bence ürün gayet başarılı bu arada. Tek başına bir kapatıcı alacağınıza bu şekilde iki işlevi olan ürünleri alıp deneyebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Gayet beğendim. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Göz altlarıma dolmadı. Uygun fiyatlı diyebiliriz nispeten. Ve günlük kullanıma gayet uygun. Bunu bu şekilde cildime sürüp çıkabilirim mesela. Öyle ağır ağır bir hissi de yok. Şöyle pudrayla sabitlediğiniz zaman hem daha kalıcı olacaktır hem de aslında daha mat bir cilt görünümü elde etmiş oluyorsunuz. Madem ürünü denedik, hadi gelin birazcık da makyaj yapalım. Şöyle hazır yaz ayı gelmişken yine gün batımı makyajlarına geri dönebiliriz. Şöyle paletimdeki iki tane sarıyı karıştırıyorum. Bir karıştırma fırçasını alıyorum. Ve bunu bu şekilde göz kapağıma bu şekilde yerleştiriyorum. Bunun pigmentasyonu ne yazık ki çok başarılı değil, onu söylemem gerek. Bu bu arada Makeup Time Cosmetics'in ya da MT Cosmetics'in, artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama bu şekilde renkli makyajlarımda kullanayım diye aldım. Aslında bayağı da kullandım gördüğünüz gibi. İşte ıslatarak falan daha güzel oluyor bence ama normal şartla tozutuyor ve çok fazla rengini vermiyor. Ama yine de bence iş görür. Şöyle birazcık da alt kirpik dibimize de şöyle geçelim, bir bütünlük sağlansın. Beaulis'in küçük paletini alıyorum. Şuradaki hardal rengini alıyorum. Ve gözümün dış kısmına daha böyle tok bir fırça yardımıyla bu şekilde ürünü yerleştiriyorum. Turuncu rengi uygulayalım. Zaten neredeyse her videomda galiba söyledim ama çok seviyorum bu Beaulis'in tekli farlarından 214 Flame rengi. Asla bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Bu güzel bir şey tabii ki. Hem allık olarak hem far olarak kullanıyorum ve çok memnunum. Şöyle dış kısmı bırakıyorum. İçe doğru bunu dağıtıyorum. Bu fırçam ıslak mı benim ya? Fırçam ıslakmış. Ini Lady'nin far paletini alıyorum. Buradaki Dark Cocoa rengini alıyorum. Şurada çok güzel bir turuncu tonu var. Bunu gözümün ortasına bu şekilde bırakıyorum. Rengi çok güzel. Şöyle.
Hem aslında makyaj videosu oldu hem de aslında ürün deneme videosu oldu da diyebiliriz. Kapatıcımdan şöyle küçük bir fırça alıyorum. Bu arada ben bu fırçayı BİM'den aldım. Bu tırnak düzeltme fırçası olarak geçiyor. Daha doğrusu işte bu tırnaklara şekil falan yapıyorlar ya. Ben bunu makyajlarımda kullanmaya başladım. Ve gerçekten çok başarılı. 35 liraya aldım ve inanın her makyajımda şu fırçaların her çeşidini kullandım gerçekten. Şöyle bir hat çizdikten sonra gözümün hem böyle daha yukarıda hem de makyajım aslında daha pürüzsüz ve daha güzel görünüyor. Şu şekilde aşağıya doğru çekerek gözümü, daha doğrusu şöyle yukarı çekiyorum. Ama şöyle kapatıcıyla altını temizliyorum. Bu şekilde bulaşan farları da aslında alttan almış oluyorum. Hem de gözümün daha çekik ve makyajın daha güzel durmasını sağlıyorum. Size de bir fikir olsun. Tırnak fırçası bulursanız BİM'de aldığınız gibi kapın hemen harika makyajlarınızda kullanabilirsiniz. Gerek kapatıcı düzeltmek olsun, gerek işte renkli eyeliner yapmakta olsun. Bu da benden size bir fikir olsun. Kesinlikle bulduğunuz yerde tırnak fırçasını alıyorsunuz. Ben mesela şunu highlighter uygulamak için aldım. Hatta şimdi highlighter da uygulayacağız sizinle beraber. Aynı işlemi buraya da yapıp geliyorum. Hemen maskaramı da sürüp geliyorum. Maskaramızı uyguladık. Şimdi hızlıca allık kısmına geçiyorum. Yine aynı şekilde tekli farı küçük bir allık fırçasını alıyorum. Ve gülümsüyorum. Bu şekilde yanaklarıma uyguluyorum. Şöyle birazcık bu sefer şöyle içe getirelim. Eğer fazla olursa da fazlalığını nemli süngerim yardımıyla alıyorum. Bu arada hala fondöten bayağıdır kullanıyorum şu anda. Hiçbir sorun olmadı ve kesinlikle çok güzel duruyor. Üzerine bir pudrayla sabitlediğim zaman gerçekten pürüzsüz bir etkisi var. Şöyle birazcık nemli süngerle şöyle geçelim, fazlalığını alalım allığımızın. Şöyle zaten gözlerimiz turuncu turuncu oldu. Hemen bir aydınlatıcı uygulayalım. Nerede benim miniş aydınlatıcı fırçam? Flormar'ın şöyle aslında allık olan ama benim aydınlatıcı olarak kullandığım şöyle renkli bir ürünüm var. Bunu küçük fırçama alıyorum. Fazlasını atıyorum. Ve şöyle burnumuza bence uygulayabiliriz. Şöyle. Normalde bunu işte tırnaklara bir şeyler yapıyorlar ama ben videolarımda kullanmak için aldım ve bence çok tatlı duruyor. Şöyle alabiliriz. Ruj olarak daha hafif tonlarda bir ruj tercih edeceğim. Aslında şu papaya rengini de kullanabilirim. Ya da şurada Warming rengi de var ya da Heartbreak rengi de olabilir. Bence bu makyajı daha nude tonlarda bir renk yakışacaktır. Ben de bu yüzden Beaulis'in Kiss It serisinden 111 numara Soft Kiss isimli bu çok güzel nude tonlardaki dudak rengini kullanacağım. Şöyle bir rengi var. Rengi, yapısı, duruşu kesinlikle çok güzel. Her makyajınızda gidiyor. Şöyle.
Ve bu şekilde görünüyor. Makyajımız da bu şekilde oldu. Aslında dediğim gibi sadece ben normalde ürün inceleme çekip bırakacaktım. Ama dedim ki ya zaten sadece şu küçücük ürünü inceliyoruz. Bir yandan da makyaj yapalım istedim ve hem ürünü inceledik hem de aslında turuncu tonlarda bir makyaj yaptık. Bence güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle size gösterebilirim. Turuncu tonlarda gayet basit. Şuna şöyle bir eyeliner de çekebiliriz ama şimdi eyeliner sürmeyeyim. Zaten çoğu videomda, neredeyse shorts videomun çoğunda artık eyeliner var. Farklı tekniklerle artık makyaj yapalım. Ve bu şekilde duruyor. Şöyle gözlüğümü de takayım. Neyse, aslında videomuz ürün incelemeydi. Bir yandan makyajı da evrilmiş oldu. Ben ürünü gayet beğendim. Fiyatına göre de bence alınabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Normal piyasa fiyatını vermektense indirimleri beklerseniz daha işte 70-80 liraya hem fondöten hem de kapatıcı aslında ikisini de almış oluyorsunuz. Ürünün boyutu gayet yeterli. Eğer günlük hayatınızda çok fazla fondöten, kapatıcı tarzında şeyler kullanmıyorsanız, arada bir kullanıyorsanız işte göz altlarınızda olur, işte burun kenarlarınızda, kızarıklıklarınıza, sivilcelerinizde bu şekilde uygulama yapabilirsiniz. Normal şekilde her gün ben fondöten kullanıyorum diyorsanız da gayet bence kullanabilirsiniz. İnce yapılı bir ürün, uygun fiyatlı bir ürün. Ben öneriyorum ve ben de kendim de aynı şekilde severek kullanacağımı düşünüyorum. Ve videomuz bu şekildeydi. Şöyle size yapayım. Videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Video hakkındaki yorum ve düşüncelerinizi de aşağıya yorumlar kısmında bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.